Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videoda dediğim gibi 3 like'da yeni bir tane PES bölümü gelecek. Ondan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk önce şunu açalım arkadaşlar. İptal. İptal. Şimdi de bunu açtık. Evet. Ne geldi? Bakalım. Hiçbir şey gelmedi. Kale geldi. Bilmem ne geldi. Bu taktiği denemeyin. <laughs> O 102 Rooney falan gelmiş arkadaşlar. 102'lik Victor Osimhen. Hemen arkadaşlar şuradan bakalım. Bu arada arkadaşlar ben Galatasaraylıyım ama böyle bir tane Fenerbahçe'de biri geldi. Durun arkadaşlar, hemen göstereyim. He. Bu iyi mi arkadaşlar, kötü mü? Şimdi bir seviye antrenmanı yapalım. Otomatik seçeyim. Yapalım arkadaşlar seviye antrenmanı. İyiyse oynatmayı lan bu kötüymüş arkadaşlar. Hemen şimdi olarak ligimde hemen Beşiktaş kritik maç. Beşiktaş'la maç yapacağız arkadaşlar. Kadromuz böyle. Bir şeyler var. Böyle bir şeyler var. Nerelere koyabiliriz? Mbappe'yi sonra şu Vinicius'un yeri yok. Şunun yerine koyacağım. Devlet bakımı da şunun yok. Devlet bakımı boş yerine <laughs> koyarız işte bir yerlere arkadaşlar. Hemen maçımıza geçmek istiyorum. Maça göre profesyonel mi? O kadar da zor değildir ya. Sonuçta profesyonel. Evet, hani zaten Beşiktaş'ın kadroya gerek var mı bakmaya? Yok, bildiğimiz bir Beşiktaş kadrosu. Evet, maçımıza geçelim arkadaşlar. Ben maça geçerken siz de like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine 3 beğeni de diğer bölüm gelecek arkadaşlar. Diğer video 45 izlendi. Bir de 3 tane de like aldı arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Daha dün atmıştım arkadaşlar ya. Ne çabuk öyle attınız. Hadi bakalım. Mert Günok. Eski unuttuğum şeyler. Yine Mert Günok. Hadi. Alın lan şu topu. Allah belanı. La alın. Alsanız oğlum. Oğlum alsanıza. Adamsın lan sen.
O kadar adam değilmiş ya Serginho. Artık adam. Rodri. Rodri. Havadan bir tane pas düşündü Rodri. Rodri pasını yani Rodri. Cidden pasını ya. Hemen şuradan verelim. Cannavaro ver olmadı. Cherry. Cherry Cannavaro aldı. Serginho. Serginho. Rodri. Schneider. Schneider alsana. Al. Kay lan bir tane. Uzaya kaydık. Hadi ya kardeşim ya. Yeme yeme yeme. Of at. Messi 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 Messi. Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi. David Villa David Villa David Villa David Villa David lan pas ver. Lan. Gol! Vinicius Junior. Dım tıs dım tıs dım tıs. 1-0 Beşiktaş'a saplıyoruz. Ben orada David ile pas verecektim. Pasa gelmedi elim. Ay şansımı ama Vinicius açtım. Vinicius Junior attım. Kay. Elle ben. Aa, adamsın lan bu Bukayo Saka. Adam. <coughs> Boğazım ağrıdı lan bağırmaktan arkadaşlar. Bilmem bir turu lan. Oğlum Turiye bunlara mı gelmiş lan? Oğlum. Yar lan alın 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 alın. Allah belanı. Allah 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 Allah. Allah. Neyse bir şey olmaz, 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 bir şey. Oh, ya pas verme, pas verme ya. Lan nereye pas veriyorsun? Ya.
Ya.
Bir şey olmaz.
Ne haber?
Neydi hadi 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 hadi. Kanı var, kanı var, ver şuna. Açık bekleyek. Victor Baia. Vinicius. Serginho. Serginho Bukayo Saka. Bukayo Saka. Bukayo Saka. Bukayo Saka. Verdi şeyi, veremedi şeyi. Ve korner.
He. Kornerden bir deneyek. Pas atmayı. Kim atıyor? Messi. Messi şöyle bir atsın. Al lan şunu. Lan! Oh, oh, rövaşta giriyordu arkadaşlar. Hemen. Maçımız 1-1. Artık 2-1 olacak şimdi. İzleyin. İyi izleyin, 2-1 olacak. İyi izleyin. Olmadı. Ve maçımız bitti. İlk yarı bitti, hemen Mbappe'yi sokak oyuna. David Silva kalsın ben. David Silva çok güzel oynuyor. Serginho. Bir git abi. Bir gitsin Serginho. Şöyle koymak istiyorum. Beckham'da şöyle kayacağım. İlk de dediğim taktik değişti. Hemen ikinci yarımıza geçtik arkadaşlar. Şöyle ay çap. Bir pası bile veremiyor. Niye? Hadi. Alın oğlum artık şundan topu lan. Bak. 5 saniyedir top ayağında. 6 oldu. 7 oldu. 8 oldu. 9 oldu. 10 oldu. 11 oldu. 12 oldu. 13 oldu. 14 oldu. 15 oldu. 16. Net kırmızı bu arada. Yok sarıymış. Arkadaşlar bunun kırmızısı vardır bu arada. Ne? Söyleyeyim. <laughs> Çok saçma bir faul oldu. Hadi. Hayır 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 hayır. Çap. Şöyle atmak Ne? Çok iyi bir dönüş. Çok iyi bir dönüş. Çok iyi bir dönüş. Hoppa, bir pazar daha. Bir pazar daha olmadı. Bir şey deneyeceğim. Adamsın. Adam, adam, adam. Şunu al. Çok iyi bir paslaşma deneyeceğim. Birlikte. Çok çok iyi bir paslaşma. Olmadı.
Hadi ya. Bukayo Saka. Ver şimdi kaleciye. Açık beklet, açık beklet, açık beklet. Vur. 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 Uy.
Oğlum dışarı daha sıcak, üşümüyor musun?
Mbappe.
Armağan, üşümüyor musun?
Mbappe.
Dışarı çıksana.
Mbappe. Mbappe. Mbappe niye atamıyor? Yeter lan arkadaşlar. Ben Prime açıyorum bu arada. Ben Prime'ı açıyorum. Bu maç 2-1 bitecek. Ya berabere kalacağız ya da yeneceğiz. Kaybetmek yok. Ya o kadar hızlı mı olur? Hadi ya. Artık dalma sırası, evet. Evet. Hayır. Arkadaşlar yeter. Yeter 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 yeter. Hayır ya. Kaka. Yuuu. Hadi lan. Ya. Ya hayır ya. Goldo. Tüm kaleleri. En iyi Messi mi? Ben bir Beckham'la atmak istiyorum. Kalecimiz de çıktı. Lan Victor Bailly atıyordu. Ya hayır ya. Hocam, hocam avantaj yok mu? Avantaj yok mu hocam? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da daha fazla böyle videonun gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. 3 beğenide bir tane daha böyle video gelecek. Bay bay.